Rüyada bir kimseyi öldürmek günah işlemeye yorumlanır. Rüyada kendi kendisini öldürdüğünü gören kimse bir daha bozmamak üzere tövbe eder. Rüyada bir insanı öldürdüğünü gören kimse büyük günah işler. Bir kimse rüyada öldürüldüğünü görse o kimsenin ömrü uzun olur ve çok hayra mala erişir. Bir kimse rüyada kesmeksizin bir kimseyi öldürdüğünü görse öldürülene hayır ve mal isabet eder. Rüyada boğazlamak zulümdür. Rüyada birisinin öldürdüğünü gören kimse korku ve kederden kurtulur. Rüyada kendisini öldürdüğünü gören kimse hayra erişir. Bir kimse rüyada öldürüldüğünü görse, öldüreni bilmiyorsa dinini ihmal eder. Eğer katilini bilirse düşmanına galip gelir ve katilinden intikamını alır. Bir kimse rüyadan kasten ve haksız olarak bir kimseyi öldürdüğünü görse, o kimsenin günahkar olduğuna yorumlanır. Bazı yorumcular da birisini öldürdüğünü gören kimse namazın faziletini inkar eder ve onu terk eder demişlerdir. Rüyada kendi çocuğunu öldürdüğünü gören kimse rızka erişir. Savaşta öldüğünü gören kimse şahitlik yapmak arzusunda ise şahitliği kabul olur. Bazen de o kimse birçok dünyalığa ve arzu ettiği nimetlere Allah'ın izniyle ulaşır. Rüyanız hayır olsun.